Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Football Manager 2021'de an itibariyle yepyeni bir konsepte başlıyoruz. Bu konseptimizde neler yapacağız şöyle kısaca bir anlatayım. Dünya futbolunun efsane olarak kabul ettiği ikon futbolcuların FM hayatlarına bakacağız. Çoğu aktif futbol yaşantısını sonlandırmış durumda. Yani efsaneleri geri getireceğiz bir nevi. Her sezon performanslarına bakacağız. FM editör mevcut ve potansiyel yetenek rakamlarını inceleyeceğiz. Kariyerlerine serbest oyuncu statüsünde başlıyorlar arkadaşlar. Kendi kariyerlerini kendileri çizecek. Şöyle bir parantez açıyorum. Bu yamayı ben yapmadım. FM Scout sitesinden arkadaşlar bulabilirsiniz. The Legends diye bulup bir editör data içine attığınızda kullanabilirsiniz. Emeğe saygısızlık yapmayalım. Evet ve bu video konseptimizdeki ilk isim ise Brezilya'nın ikon ismi Pele olacak. Pele'yi geri getiriyoruz. 19 yaşında serbest oyuncu statüsüne geri getiriyoruz ve emekliliğine kadar gidip Football Manager 2021'deki kariyerine bakacağız. Şöyle başlangıç profilimizle başlayalım. 19 yaşındayız. Sözleşmemiz yok. Serbest oyuncu statüsündeyiz. Kendimizle şu an ilk başlangıçta Milan, Genoa, Sampdoria, Porto ve Fenerbahçe ilgileniyor. Evet, Fenerbahçe ilginç. İlginç. Özelliklere baktığımızda ise teknik anlamda teknik 14, ilk kontrol 14, teknik 14, uzaktan şut 12, zihinsel anlamda kararlılık 20, karar alma 14, liderlik 15, soğukkanlılık 14, özel yetenek 13 ve fiziksel anlamda da hız 18, hızlanma 18, dikkat çeken özellikleri 1.73 boyunda, 68 kilo ağırlığında Pele. Şöyle bir FM editör rakamlarımıza gelelim. Tabii ki en önemli kariyerimizi şekillendirecek açıkçası veriler burada. Mevcut yetenek 140'la başlıyoruz arkadaşlar 19 yaşında FM kariyerimize ve potansiyel yeteneğimiz bir dünya yıldızı potansiyel yeteneği gerçekten 197. Bakalım FM hayatı boyunca bu potansiyel yetenek rakamına ulaşabilecek mi? Evet, Pele'nin ilk sezonuna gidiyoruz. Bakalım ilk sezon neler yapacak? Hangi takıma transfer olacak? Fenerbahçe'nin de bilgisi var. Belki de kariyerine Türkiye'de başlayacak arkadaşlar. Bakalım. Evet, bakıyoruz. Neredesin? Pele, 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 Pele. Evet, Flamengo. Flamengo'da başlamış arkadaşlar. Evet, bedelsiz olarak Brezilya'da başlıyor kariyerine. Pele ülkesinde kalmayı tercih etmiş. 20 yaşındayız. 10.25 milyon euro bonservis bedelimiz, piyasa bedelimiz var. Şu an kendisini Chelsea ve Manchester City istiyor. Bu arada bir ofansif orta saha merkez ve forvet oyuncusu ama biz onu forvet oyuncusu değerlendireceğiz. Bu notu da girelim. Neler yaptığına bakalım Flamengo ilk sezonda 16 maçta 9 gol, 5 asist, 3 kez maçın adamı ve 7.61 gibi çok iyi bir performans puanıyla sezonu çok iyi geçirdiğini söyleyebiliriz. Pele'nin özelliklere baktığımda ise bitiricilik 15, dribbling 15, teknik 15, uzaktan şut 13'e yükselirken liderlik 16 olmuş arkadaşlar ve fiziksel anlamda da çeviklik, dayanıklılık, denge ve güçte de artış var. Kısacası hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda ilk seneye göre oldukça bir gelişim söz konusu. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek.
Evet, 154, 140 ile başlamıştık. Mevcut yeteneğimizle kariyerimize 14 puanlık bir gelişim 154'e çekip potansiyel yetenekler aramızdaki farkı 43 puan indiriyoruz. İlk sene için harika bir gelişim. Evet, hemen ikinci sezona gidiyoruz. Bakalım Avrupa'nın devleri peşinde. Bu Avrupa'nın devlerinden birine yakın zaman içinde transfer gelişmesi olacak mı? Premier Lig takımları özellikle muhtemelen kancayı takacaklardır Pele'ye gibi geliyor bana. Evet, bir bakalım Pele'ye. Evet, Flamengo'da devam ediyor arkadaşlar. Brezilya'da kalmaya devam ediyoruz. Yaşımız 21. 2 milli maçta bir golümüz var Brezilya milli takımıyla. Piyasa bedelimiz 13,25 milyon euro ve senelik 300 milyon euro gibi, 300 bin euro gibi cüzi bir ücret kazanıyoruz. Kendisini Manchester City takip ediyor. Neler yaptığına bakalım. 14 maçta 10 gol atmış, 3 asist yapmış ve 7.66 gibi yine harika bir sezonu geride bırakmış Pele. Özelliklere baktığımızda dribbling 16, teknik 16'ya yükseldiğini görüyorum. Uzaktan şut 14'e gelirken karar alma 16'ya yükselmiş. Keza hız 19, hızlanma 18, çeviklik 16, dayanıklılık 16 olmuş. Olumlu yönde güzel gelişimimiz devam ediyor ikinci senenin sonunda. FM Editör bize neler diyecek hemen bir bakalım. Evet, mevcut yeteneği 154'ten 166'ya yükseltiyoruz. İyi bir gelişim ve potansiyel yetenekler aramızdaki farkı da 33 puana kadar indiriyoruz. Evet, 3. sezona gidiyoruz. Brezilya'da mı geçirecek acaba kariyerini? Olabilir. Olabilir. Pele çünkü gerçek real futbol yaşantısında da Brezilya dışına çıkmadı arkadaşlar. Olabilir. Yani bitirebilir. Bakalım. Bakalım. City, evet, Manchester City'ye gidiyor. Bir transfer gelişmesi var 3. sezonun başında. 51 milyon euro bonservis bedeliyle 2022-2023 sezonu başında İngiltere Premier Ligi takımlarından City'ye gidiyor. Pele'yi de arkadaşlar kapitalizm günümüzde olsaymış esir alacakmış. Gördüğünüz gibi kapitalizmin baş takımı City hemen kendisini almış. Şöyle bir bakalım. 22 yaşındayız. 6 milli maç 2 gol Brezilya milli takımıyla piyasa bedelimiz 68 milyon euro. Müthiş bir yükseliş söz konusu ve yaklaşık 11,5 milyon euro kazanıyoruz City'den. Neler yaptığımıza bakalım. 14 maça çıkmışız arkadaşlar sezon boyunca. 9 ilk 11 olmak üzere. Aslında as takım oyuncusu olamamışız. Bu ilginç bir nokta. 7 gol atarken 2 kez maçın adamı olmuş ve 7.18 oyuncu puanı ortalaması yakalamış ilk Manchester City sezonunda. Açıkçası as takım oyuncusu olmaması şaşırtıcı. Özelliklere baktığımızda ise driblingin 17'ye yükseldiğini görüyorum. Keza liderlik 17 olmuş arkadaşlar. Aynı şekilde yine zihinsel, fiziksel ve yine teknik anlamda gelişim mevcut profilimizde olumlu yönde. Şu profilin ilk 11'de oynaması lazım. Haksızlık yapılmış bence. Bir bakalım FM Editör rakamlarımıza biz yine de. 172, evet, çok iyi gelişimimiz devam ediyor. Mevcut yeteneği 3. sezon sonunda 172'ye çekiyoruz ve potansiyel yeteneklerimizdeki fark sadece 25. Hakikaten harika bir gelişim. Gerçekten harika bir gelişim. Takım içi bireysel performansa bakmayacağım. Çok fazla forma şansı bulamadığı için zaten o veri bizi yanıltacaktır arkadaşlar. Evet, 4. sezon City transferi tabii ki kariyerini farklı yönlere çevirdi Pele'nin bir anlamda. Ama ilk sezon çok forma şansı bulamaması ki bu muhteşem profille biraz ilginç açıkçası.
West Bromwich, evet ilginç bir transfer gelişmesi var. Yine Premier Lig takımlarından West Bromwich Albion'a kiralanıyor arkadaşlar. 2023-2024 sezonu başında Manchester City'den 950 bin euro kiralama bedeli karşılığında. Neler yaptığına bakalım. 23 yaşındayız, 11 milli maç 3 golümüz var. Brezilya ile piyasa bedelimiz 78 milyon euro. 45 maça çıkmışız arkadaşlar. 39 ilk 11 olmak üzere 22 gol, 2 asist, 2 kez maçın adamı ve 7.17 oyuncu puanı ortalaması yakalamışız. Tabii West Bromwich Albion için bence oldukça iyi bir sezon diyebiliriz. Gerçekten 24 gole katkı yapmak bu seviyede önemli olduğunu düşünüyorum. Özelliklere baktığımda ise teknik 17'ye, bitiricilik 17'ye gelmiş durumda. Topsuz alanın 16'ya çıktığını görüyorum. Uzaktan şut 15 arkadaşlar. Keza yine fiziksel olarak da gelişim mevcut. Yani teknik, zihinsel, fiziksel anlamda şu profil resmen yüzümüze yüzümüze ateş ediyor şu an. Ya hakikaten her anlamda çok güçlü bir profil. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. Evet, mevcut yeteneğimizi 181'e çekiyoruz ve potansiyel yetenekle aramızdaki puan farkını 16'ya kadar indiriyoruz. Yani şu profil bile yükselmese bile harika bir profil. West Bromwich Albion sezonu 8. sırada tamamlarken arkadaşlar şöyle bir bakalım. Bireysel performans anlamında neler yapmış Pele. Pele takım içi bireysel performansta üst sıralarda yer almış sıralamada. Evet, iyi bir sezonu geride geçirmiş kısacası West Bromwich Albion'da ama yine de yani şu profille orada oynamaması lazım. Ya şu profil West Bromwich Albion seviyesi değil bence. 180 mevcut yetenek büyükten bahsediyoruz arkadaşlar. Çok ilginç. Çok ilginç. Yani City'nin onu kullanmaması çok ilginç. Evet, City'deyiz. City'deyiz. Bu sezon City'deyiz. 24 yaşındayız. 18 milli maçta 7 golümüz var Brezilya ile. Piyasa bedelimiz 85 milyon euro ve senelik yaklaşık 18 milyon euro kazanıyoruz. Yeni sözleşme imzaladık. 51 maça çıkmışız ve 50'si ilk 11 olmak üzere. Evet, City'de as takım oyuncusu olmayı başardığımız sezon 5. sezon oldu kariyerimizde. 35 gol atarken 4 asist ve 11 kez maçın adamı olmuş ve 7.64 gibi gerçekten fevkaladenin fevkinde bir sezon ortalama puanı yakalamış. Harika bir sezonu geride bırakmış Manchester City'de. Özelliklere baktığımda yine özelliklerde geçtiğimiz sezonlardaki kadar belirgin olmasa da hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda bir artışın olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen FM editör rakamlarımıza şöyle bir göz atalım. 182, evet ciddi bir gelişim yok. Mevcut yeteneğimiz 182, potansiyel yetenekler aramızdaki fark 15. Bakalım potansiyelimize ulaşabilecek miyiz? Manchester City sezonu 3. sırada tamamlarken Pele takım içi bireysel performansta en başarılı ikinci oyuncu olmayı başarmış. Harika bir sezonu kısaca geride bırakmış. Evet, 6. sezona gidiyorum. 6. sezona gidiyoruz. City'de kendine geldi bir. Yani City'de bir kendine geldi ki yakışan da o, bu profile yakışan performans bu arkadaşlar. Hatta daha da üstüne çıkabilir. Pepe ne ya? Pele.
Evet, City'de devam. Yaş 25, 20, 23 milli maçta 9 golümüz var Brezilya milli takımı ile. Piyasa bedelimiz 93 milyon euro. 55 maç, 52'si ilk 11 olmak üzere 41 gol, 8 asist, 11 kez maçın adamı ve 7.70 gibi yine harika bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış. 49 gole katkı vermiş arkadaşlar. Çok ciddi bir skorer katkı. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar serbest vuruş kullanmanın 10'dan 11'e geldiğini görüyorum. Vücut zindeliğimizde bir artış var. Onun haricinde teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda bir geçtiğimiz sezona benzer bir profil. Aslında fiziksel bir gelişim var. Evet, fiziksel bir gelişim var arkadaşlar ama çok ciddi bir gelişim söz konusu değil. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. 187, evet 6 puanlık bir gelişimimiz mevcut. Mevcut yeteneği 187'ye çekerek potansiyel yetenek aramızdaki farkı da 10 puana indiriyoruz. Yani şu profil bitiricilik 17, dribbling 17, kafa vuruşu 16, ilk kontrol 16, teknik 17, topsuz alan 16, çeviklik 18, hız 19, hızlanma 18. Muhteşem bir forvet profili gerçekten. Evet, Manchester City sezonu Premier Lig'de ikinci sırada tamamlarken baktığım zaman Pele bireysel performans anlamında takım içinde kendine üst sıralarda yer bulmuş. Evet, 7. sezona gidiyoruz. Bakalım 7. sezon bize neler vaat edecek arkadaşlar. 7. sezon bize neler vaat edecek göreceğiz. Ama City'de kendimizi gerçekten bulduğumuzu söyleyebiliriz. Bakalım. Evet, City'de devam ediyoruz. Yaşımız 26. 30 milli maç 9 golümüz var. Milli takım performansımız bence biraz vasat kaldı. Yani günümüze aykırı. Günümüzde Pele'yi aslında Pele yapan milli takım performansıydı. Piyasa bedelimiz 96 milyon euro ve 18 milyon euro kazanmaya devam ediyoruz. 44 maç arkadaşlar. Hepsi ilk 11 olmak üzere. 27 gol, 3 asist, 2 kez maçın adamı ve 7.69 gibi yine çok iyi bir sezon sonu ortalama puanıyla sezonu tamamlamış Pele. Özelliklere baktığımızda ise hem teknik hem zihinsel hem de fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonla birebir aynı özellikler, bir gelişim olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bir bakalım FM editör rakamlarımıza biz yine de 187, evet aynı arkadaşlar. Mevcut yetenek 187, potansiyel yetenek 197. Bakalım potansiyelimize ulaşabilecek miyiz? 30'lu yaşlara kadar ulaşmamız lazım. Evet, 8. sezona gidiyorum. Takım içi bireysel performansı göstermeyeceğim. Çünkü orada ilginç isimler var arkadaşlar takım içinde. Yine başka efsaneler var. Spoiler olmasın. Hakikaten enteresan isimler var. Belki dikkatinizi çekmiştir. Evet, bakalım. Evet, City'de devam. Yaş 27, 35 milli maç 14 gol Brezilya ile piyasa bedeli 98 milyon euro. 51 maç 48 ilk 11 olmak üzere 38 gol, 6 asist, 7 kez maçın adamı ve yine 7.74 gibi süper bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış durumda. Gerçekten City'nin efsanevi futbolcularından biri olacak gibi gözüküyor kariyeri sonunda. Özelliklere baktığımda ise hem teknik hem zihinsel hem fiziksel anlamda yine bir gelişimin olmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. Geçtiğimiz sezona benzer özellikler ama yine de bunu teyit amaçlı bir FM editöre şöyle bir bakalım. Evet, mevcut yetenek 187, potansiyel yetenek 197. Sanki 197'yi göremeyeceğiz gibi gözüküyor ama görmesek bile Yani muhteşem bir profil. Deneyecek bir şey yok. Görmesek bile harika bir profil. Evet, 9. sezona gidiyorum. 9. sezona gidiyorum. Bence çok eğlenceli yani. Ben beğendim şahsen formatı. Sizi bilmiyorum. İlgi çeker mi çekmez mi bilmiyorum ama hakikaten enteresan. Evet, Pele'ye bakıyoruz. City'de devam arkadaşlar. Yaşımız 28, 43 milli maç, 21 golümüz var. Piyasa bedelimiz 101 milyon euro. Evet, 100 milyon euroyu geçti piyasa bedelimiz. 33 maç, 28'i ilk 11 olmak üzere. Biraz ilk 11'den form kesik yediğimizi görüyorum. İlk 11'deki forma şansımız, sayımız azalmış ne yazık ki. 17 gol, 4 asist, bir kez maçın adamı ve 7.55 oyuncu puanı ortalaması yakalamış sezon genelinde Pele. Özelliklere baktığımda ise geçtiğimiz sezonda birebir aynı özellikler arkadaşlar. Ne yazık ki yine gelişim yok. Sanki 197'yi göremeyeceğiz gibi teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda geçtiğimiz sezonla birebir aynı özellikler hatta. Şöyle yine bir bakalım. Hatta düşüş var arkadaşlar. Evet, mevcut yeteneğimiz 187 idi. 184'e düşmüş durumda. Evet, bir düşüş var. Yaş 28. İlk 11'deki forma şansımızı kaybetmenin ve belki şeyi olabilir. Etkisi olabilir bu mevcut yeteneğin düşüşü. Bakın bu profille ilk 11'deki yerini kaybediyorsa siz düşünün Manchester City'de hangi efsaneler var arkadaşlar. O kadar değil. Evet, City devam. Yaş 29, 47 milli maç, 22 golümüz var Brezilya milli takımıyla. Kesinlikle Brezilya milli takım performansı vasat yani. Piyasa bedelimiz 101 milyon euro. 52 maç, 46'sı ilk 11 olmak üzere ilk 11'deki formamızı geri alıyoruz. 26 gol, 9 asist, 9 kez maçın adamı ve 7.61 gibi harika bir sezon sonu ortalama puanı yakalıyor. 10. sezonunda Pele. Özelliklere baktığımızda ise teknik, zihinsel ve fiziksel anlamda birebir geçtiğimiz sezonun aynı özellikler arkadaşlar. Gelişim yok. Bu yaştan sonra biraz 197 rakamını zor görürüz gibi geliyor zaten mevcut yetenekte. Yine bakalım FM Editör rakamlarımıza. 185, 1 puanlık bir artış var ama çok ciddi bir artış değil. Mevcut yetenek 185, potansiyel yetenek 197. Evet, 11. sezona gidiyorum. 11. sezona gidiyorum. Takım içi bireysel performansa bakmıyorum arkadaşlar. Çünkü orada bir iki sezon bir hata yaptım Manchester City'de bakarak. İlginç isimler var. İlginç isimler var. Siz de görmüşsünüzdür. Eğlenceli ya, çok eğlenceli. Evet, City devam. City devam. Herhalde Manchester City'de bırakacağız, öyle gözüküyor. Yaş 30. 58 milli maç, 28 gol Brezilya milli takım kariyeri, piyasa bedelimiz 96 milyon euro. 2 senelik daha sözleşmemiz var Manchester City ile. 50 maç sezon genelinde 46'sı ilk 11 olmak üzere 33 gol 6 asist, 7 kez maçın adamı ve 7.69. Artık oyuncu puanı ortalamasını çok övmeyeceğim arkadaşlar. Her şey ortada, belli bir istikrarda gidiyor zaten. Süper bir kariyer hikayesi geçiriyor Pele. Şu profilin hakkını veriyor kısacası. Özelliklere baktığımızda ise arkadaşlar geçtiğimiz sezonda birebir aynı özellikler diyebilirim. Herhangi bir değişiklik yok. Düşüş de olmaması sevindirici çünkü artık 30'lu yaşlara ayak bastık. Hemen şöyle bir FM editör rakamlarımıza yine de bir göz atalım.
186, 1 puanlık artış var arkadaşlar. Bu da iyidir. Mevcut yeteneği 186'ya çıkartıyoruz. Potansiyel yeteneğimiz 197. 11 puanlık fark ne yazık ki devam ediyor. Sanki potansiyel yeteneği göremeyeceğiz ama görmesek bile şu profil hakikaten akıyor diyebilirim. Evet, 12. sezona geçiyorum. 12. sezon acaba kazandığı bireysel ödüller mesela beni en çok o düşündürüyor. Yani orada benim boğazım kuruyabilir konuşmaktan. Çünkü bu performans nelere kadir olacak göreceğiz. Evet, City devam. Yaş 31, 63 milli maç, 31 gol Brezilya milli takımı performansı. Piyasa bedeli 92 milyon euro. Bir senelik daha yeni sözleşme yaptık. Sözleşmemizi uzattık ve yaklaşık 18 milyon euro kazanıyoruz. 46 maç, 42'si ilk 11 olmak üzere 29 gol, 9 asist, 6 kez maçın adamı ve 7.81 gibi yine süper bir sezon sonu ortalama puanı yakalamış Pele City performansında. Baktığımız zaman özellik anlamında sanki biraz fiziksel bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Teknik ve zihinsel anlamda profil gücünü koruyor. World class seviyesini koruyor ama fiziksel anlamda dayanıklılık ve güçte ufak bir düşüşün olduğunu söyleyebilirim. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. Evet, 186. 186 çok ciddi herhangi bir düşüş yok arkadaşlar. Sadece önerilen mevcut yeteneğin 184'e düştüğünü görüyoruz. O da çok sorun teşkil etmiyor. Harika kariyerimiz devam ediyor. Evet, 13. sezon. Bakalım 13. sezonda neler olacak? Neler olacak? Yaş 32'ye geliyor artık. Yavaş yavaş fiziksel özelliklerde bir düşüş başlayacaktır. Buna engel olması çok mümkün değil ne yazık ki. Pele de olsa. Evet, yaş 32, 72 milli maç, 38 gol milli takım performansı, piyasa değerimiz 67 milyon euro ve neler yaptığımıza baktığımızda sezon genelinde 53 maç, 52'si ilk 11 olmak üzere 27 gol 11 asist, 10 kez maçın adamı ve 7.66 gibi yine 32 yaşında bir oyuncuya göre özellikle fevkalade bir performans puanı ortalaması. Özelliklere baktığımda ise arkadaşlar hiçbir sıkıntı yok. Hatta düşüş başlar dediğim fiziksel özellikleri bile gücünü koruyor. Bu çok önemli. Çok emelli. Teknik, zihinsel ve fiziksel geçtiğimiz sezonki gücümüzü koruyoruz. Bir bakalım FM editör bize neler diyecek. 185, evet çok az bir düşüş var ama çok önemli değil. Mevcut yetenek 185, potansiyel yetenek 197. Evet, 2034 yani 14. sezon. Artık 33. yaşımıza giriyoruz. City ile sözleşmemiz bitecek mi bilmiyorum. Brezilya'ya dönüş hamlesi olacak mı kariyerinde yoksa Avrupa'da mı veda edecek? Göreceğiz. Evet, Manchester City'de devam. Yaş 33, 77 milli maç, 41 gol milli takım performansı. Piyasa bedelimiz 49 milyon euroya gerilemiş durumda ama artık 33 yaşındayız tabii. 54 maç, 33 gol, 8 asist, 12 kez maçın adamı ve 7.65 sezon puanı ortalaması 14. sezon verileri. Baktığımız zaman özelliklerde driblingde bir düşüşün olduğunu görüyorum. Teknik 18'e gelmiş, pas düşmüş arkadaşlar. Bunun haricinde topsuz alanın 17'ye geldiğini görürken zihinsel anlamda gelişim var ama teknik anlamda ufak bir düşüş ve fiziksel anlamda da ufak bir düşüş söz konusu. Hız ve hızlanma düşmüş. Ne yazık ki dayanıklılık ve çevikte de düşüş var.
FM editör rakamlarımız bize neler diyecek? Şuna bir bakalım. 180, evet, mevcut yeteneğimiz 180'e geriliyor ama çok ciddi bir düşüş değil 33 yaşındaki bir oyuncuya göre, bunu söyleyeyim. Evet, 15. sezon. 15. sezon bakalım devam mı? City ile devam mı? Manchester City ile devam mı edecek yoksa yine kariyerine doğduğu ülkeye geri mi dönecek Pele? Evet, City'de devam ediyor arkadaşlar. Yaşımız 34, 81 milli maç, 42 gol Brezilya milli takımı performansı. 24 milyon euro piyasa bedelimiz. Bir senelik daha sözleşmemiz var Manchester City ile ve yaklaşık 16 milyon euro kazanıyoruz. 42 maç, 42 11 olmak üzere 23 gol, 5 asist, 6 kez maçın adamı ve 7.46 oyuncu puanı ortalaması. Evet, oyuncu puanı ortalamamız 7.50'nin altına belki City kariyerimizde ilk defa iniyor ama 34 yaşında olduğunu unutmayalım. Özelliklere baktığımda ise bitiricilik 18'e gelmiş, pas 16'ya çıkmış arkadaşlar. Keza zihinsel anlamda da gelişim var. Zihinsel anlamda muhteşem zaten profil ama fizikselde düşüş var. Çeviklik 15, dayanıklılık 11, güç 10, hız 14, hızlanma 13'e düşmüş durumda. FM editör bize neler diyecek şöyle bir bakalım. Mevcut yetenek 167'ye gerilemiş durumda. Ne yazık ki potansiyel yeteneğimizi en çok 187'ye kadar yaklaştırabildik. Bu kariyer hikayesinin bence en üzücü noktası oydu. Evet, 16. sezona gidiyorum. 16. sezonda bakalım City sözleşmesini imzalayacak mı? Çünkü sözleşmenin son senesi bu sene. Ya da başka bir takım araya girip Pele'yi kadrosuna katacak mı? Hayır, City'de devam arkadaşlar. Yaş 35, 84 milli maç, 45 gol Brezilya milli takımı performansımız. Piyasa bedeli 8 milyon euro. Bir senelik daha sözleşme imzaladı 12 milyon euro karşılığında ve 2037 Haziran ayında bitecek sözleşmemiz Manchester City ile. Şu an kendisini Aston Villa, Liverpool, Inter ve Juventus transfer etmek istiyor. Neler yaptığına bakalım. 27 maç ama sadece 9'u ilk 11'de olmak üzere. 9 gol, 5 asist ve 7.30 oyuncu performansı puanı yakalamış sezon genelinde. Bunun da sebebi fiziksel özellikleri. Çünkü teknik ve zihinsel olarak, yani bu laf atarsak Allah çarpar hakikaten ama fiziksel olarak artık düşmeye başladı. Çeviklik 12, dayanıklılık 9, güç 7, hız 11, hızlanma 11. FM editör bize neler diyecek şöyle bir bakalım. Mevcut yetenek 152'ye kadar gerilemiş durumda. Ben olsam futbolu bırakırdım. Ben olsam futbolu bırakırdım deyip 17. sezona gidiyorum. Yani çok da paspas haline gelmemesi lazım futbolcuların. Öyle düşünüyorum. Tadında. Evet bakalım Liverpool. Evet, Liverpool'a gidiyoruz arkadaşlar. Başka bir İngiltere'de Liverpool'a gidiyoruz. Şöyle bir bakalım. Liverpool'da da kendisine bir teklif var hatta şu an. 4.6 milyon euro karşılığında 2036-2037 sezonu başında İngiltere Premier Ligi takımlarından Liverpool'un yolunu tutuyor Pele. Yaş 36, 92 milli maç, 49 golümüz var Brezilya milli takımıyla. Piyasa bedelimiz 3.3 milyon euro. Bir senelik daha sözleşmemiz var Liverpool'la. Bu arada Kendisine arkadaşlar evet Brezilya'dan 3 takım teklifte bulunmuş. Brezilya'da muhtemelen kariyerini bitirecek öyle gözüküyor. Liverpool'da ise hiç forma şansı bulamadığını söyleyebiliriz. Sadece bir kez Carabao Cup'ta oynamış ilk 11'de ve 8 oyuncu puan ortalaması yakalamış. Özelliklere baktığımda teknik, zihinsel hakikaten deneyecek bir şey yok ama fiziksel anlamda çeviklik 9, dayanıklılık 5, güç 3, hız 10 ve hızlanma 9'a düşmüş durumda. FM Editör bize neler diyor? 139 diyor mevcut yetenek ki üzülüyoruz Pele'nin bu haline. Keşke bıraksa futbolu diyoruz. Yakışmıyor Pele. Yani şu mevcut yetenek yakışmıyor. Evet 18. Bakalım Brezilya'ya geri dönecek muhtemelen arkadaşlar. Ama fiziksel özellikleri bayağı yıpranmış durumda. Ne kadar devam eder futbola o konuda bir yorumda bulunamıyorum. Evet bir transfer gelişmesi var. Sao Paulo'ya gidiyor arkadaşlar. Brezilya'dan Liverpool'dan Sao Paulo takımına gidiyor. 3,5 milyon euro bonservis bedeli karşılığında Pele. Yaş 37, 92 milli maç 49 gol. Milli takım kariyerimiz muhtemelen de milli takım kariyerimizi noktalandırdık. Piyasa bedelimiz yaklaşık 2 milyon euro ve 2,5 milyon euro kazanıyoruz Brezilya'da. 20 maça çıkmışız arkadaşlar. 6 gol atarken 6 asist üretmişiz ve 7.10 oyuncu puanı ortalaması yakalamışız Sao Paulo'daki 37 yaşında bir oyuncuya göre kötü değil. Özelliklere baktığımda bu arada bir senelik daha sözleşmesi var. Bunu da söyleyelim. Özelliklere baktığımda ise teknik ve zihinsel kalite hala akıyor ama çeviklik 7, dayanıklılık 4, güç 3, hız 9, hızlanma 7'ye gerilemiş durumda. FM Editör rakamlarımız bize neler diyecek ona bir bakalım. Evet mevcut yetenek 131'e kadar gerilemiş durumda ne yazık ki. Evet arkadaşlar 19. sezona gidiyoruz artık. Yani bu fiziksel özelliklerle tadında bıraksa sanki çok daha iyi olacak gibi geliyor bana. Ama para tatlı geliyor herhalde. Pele paracıymış ya, onu gördüm. <clears throat> Bırakmış arkadaşlar. Evet, Sao Paulo'da futbol hayatını sonlandırmış, sözleşmesini de yakmış ve antrenörlük hayatına başlamış. Gençlerle çalışma 16, kararlılık 18 ve uyum 19 dikkat çeken antrenörlük özellikleri diyebilirim. Şöyle önemli anlara bakalım. Evet, önemli şampiyonluklara Brezilya ile 2036'da Kupa Amerika şampiyonluğu var. City ile yine 2036'da Premier Lig ve Federasyon Kupası şampiyonluğu var. 2034'te City ile Community Shield ve Federasyon Kupası şampiyonluğu. 2032'de Avrupa Süper Kupası, Avrupa Şampiyonlar Ligi ve Carabao Cup şampiyonluğu City ile. 2030'da İngiltere Federasyon Kupası şampiyonluğu, 2029'da İngiltere Federasyon Kupası şampiyonluğu, 2028 Carabao Cup, 2027'de İngiltere Premier Ligi şampiyonluğu City ile arkadaşlar. 2026'ya baktığımız 2026'da yine Carabao Cup şampiyonluğu yaşamı City ile 2026'da pardon kupa yok. 2025'te Avrupa Kupası şampiyonluğu var. 2024'te Brezilya ile Kupa Amerika şampiyonluğu yaşamış. Aynı zamanda 2021'de Brezilya U23 takımı ile Olimpiyat Oyunları şampiyonluğu yaşamış.
Pele. Bakalım şu ödüllere bakalım arkadaşlar. Deli gibi ödülü vardır tahminimce. 2038'de taraftarlarca yılın oyuncusu seçiliyor Sao Paulo'da. Sezonun 11'i ve haftanın 11'lerini geçiyorum. 2034 dünyada yılın takımında, dünyada yılın oyuncusu ödülünü alıyor City'de. Dünyanın altın ayakkabı ödülünü alıyor 2034 yılında. Bakıyorum Avrupa'nın en iyi oyuncusu seçiliyor. Avrupa Şampiyonlar Ligi altın ayakkabı alıyor. Avrupa Şampiyonlar Ligi yılın forveti seçiliyor arkadaşlar. İngiltere Premier Lig yılın takımında yer alıyor. İngiltere Premier Lig'de gol krallığı yarışında 3. sırada adı geçiyor. Muhteşem bir sezon olmuş 2034. 2033'te baktığımızda sezonun ve haftanın takımları var. 2032 gol 50'de 3. sırada yer almış. Avrupa'nın en iyi 3. oyuncusu seçilmiş arkadaşlar. Yine Avrupa Şampiyonlar Ligi en iyi 2. forvet seçilirken altın ayakkabıda da ikinci olmuş. Haftanın ve sezonun takımları var. 2031'de Avrupa Şampiyonlar Ligi altın ayakkabı ikinciliği. Premier Lig yılın takımında İngiltere Premier Lig gol kralı 2031 sezonunda Manchester City ile. 2030'a bakıyorum arkadaşlar. Haftanın takımı ayın takımının olduğunu görüyorum. 2029 yine haftanın ve sezonun takımı var. 2028'de Olimpiyat oyunları altın ayakkabı almış Brezilya U23 takımıyla. Olimpiyat oyunları en iyi oyuncusu seçilmiş yine Brezilya U23 takımıyla. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde altın ayakkabıda 3. sırada kalmış City performansı. İngiltere Premier Ligi'nde gol krallığında 2. sırada. Haftanın, ayın ve sezonun ödülleri var. Sezonun ilk 11 ödülleri. 2027'ye baktığımda Premier Lig yılın takımında Manchester City'de ve gol krallığında 2. sırada yer almış. 2026 Avrupa Şampiyonlar Ligi altın ayakkabıda 3. sırada. Premier Lig'de gol krallığında 2. sırada ve gelmiş geçmiş en iyi Manchester City ilk 11'ine dahil olmuş. 2025 altın ayakkabıyı kazanmış Manchester City'de. Avrupa Kupası sezonun oyuncusunda 2. sırada yer alıyor. Avrupa Kupası altın kramponda 3. sırada. İngiltere Premier Ligi gol kralı arkadaşlar. Harika bir sezon. Hakikaten 2025'te harika bir sezon olmuş. 2024 haftanın takımı ve sezonun takımları olduğunu görüyorum. 2023'te çok fazla ödül yok. 2021'de Güney Amerika'da yılın takımında yer alırken yine Flamengo performansıyla taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmiş Pele. Genel performansına bakalım. Bonservisinden ödenen ücret 72 milyon euro, 536 maç, 280 gol, 81 asist, 64 kez maçın adamı ve 7.48 gibi gerçekten çok iyi bir kariyer ortalama puanıyla bize veda ediyor Pele FM kariyerine. Yani güzel bir kariyer oldu. Manchester City'nin efsanelerinden biri oldu arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve bu formata devam ederiz. Beğenirseniz, video tutarsa yapacağız. Yani aklınıza hangi efsane gelebiliyorsa Franz Beckenbauer'ından işte Oliver Kahn'ına gideceğiz. David Beckham olacak. Yani Zinedine Zidane olacak. İşte Pirlo'su olacak. Roberto Carlos olacak. Birçoğunu bu tarz yapmayı planlıyorum. Evet, inşallah hoşunuza gitmiştir. Şimdilik bu videoyu burada noktalandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve şimdilik hoşça kalın. Football Manager 2021'de kalın.